Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta drone nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen malzemelerimize bakıyoruz. Toprağa ihtiyacımız var. Taş basamak, kızıl taş karşılaştırıcı, demir tuzak kapısı, açık gri halı, açık mavi halı, kırmızı halı. Tabi bu halılar bir tanesini kullanacağız. Yani istediğinizi kullanabilirsiniz. Başka renk halı da kullanabilirsiniz. Hemen arkadaşlar şimdi toprakla başlıyoruz. bir, iki ve üç tane toprağı üst üste koyduktan sonra hemen aşağı inip taş basamağımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Taş basamağımızı da yerleştirdikten sonra hemen toprakla şöyle etrafını kapatacağız. Evet, toprakla böyle etrafını kapattıktan sonra arkadaşlar buradaki iki toprağı böyle keseceğiz ve demir tuzak kapılarını bu aralara yerleştireceğiz arkadaşlar. Hemen yerleştirelim. Şimdi bu toprakları da keseceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir drone'umuz var şu an ama tabii ki bunun daha fazla drone'a benzemesi için üzerine kızıl taş karşılaştırıcı ekliyorum. Ve yan taraflarını da, yani bu tuzak kapılarının üzerine açık gri halıdan ekliyorum arkadaşlar. Evet, drone'umuz hazır. Drone'umuz böyle arkadaşlar. Başka renklerden de yapabilirsiniz. Şöyle iki, üç, hatta bunu şöyle dört yapalım. Biraz daha yukarıda olmuş olsun. Şimdi hemen yanına yine taş basamak ekleyelim. Hemen toprakları yanına ekliyoruz. Şöyle aşağıdan kesiyoruz arkadaşlar bunları. Şöyle. Sonra buralara demir tuzak kapılarını yerleştiriyoruz. Sonra bunları kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bakın bir drone'umuz daha var şu an. Hemen buna da mesela açık mavi halıdan yerleştirdim. Şöyle. Evet, tabii şunu unutmayalım. Kızıltaş karşılaştırıcıyı da koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle dronlarımız var. Hatta bir tane daha yapalım. Bu da biraz daha aşağıda olsun. Böyle iki tane olsun. Hemen taş basamağımızı da şu yanına ekleyelim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle. Sonra şu aşağıdakini kesiyoruz. Hemen yan taraflarına demir tuzak kapılarını ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle demir tuzak kapılarını ekliyorum. Sonra bu toprakları yeniden kesiyorum. Evet, kızıltaş karşılaştırıcıyı böyle koyuyorum arkadaşlar. Ne kalmıştı? Kırmızı. Kırmızı olan da kırmızı halıyı da buraya böyle yerleştiriyorum. Şunu da açalım. Bak, açalım derken kapa şey yaptım. Pardon. Evet, açalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi dronlarımız hazır. Gerçekten oldukça güzel gözüküyorlar arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.